Kenar. Evet. 1, 2, kenar. 1, 2, kenar. Yap bana. 1, 2, kenar. 1, 2, kenar.
2, 4. 1, 4.
Bak. Mızıkayı ne oldu?
Benim ağzımdan kayıyor mızıka.
Su mu içtin? Ne? Tuvalet mi?
Mızıka benim ağzımdan kayıyor.
Evet, elinde tutacaksın çünkü. Ne? Bir daha söyle.
Tamam, çal hadi, az kaldı.
Evet, tamam, 5-10 dakika daha.
5 dakika.
Biraz daha yemek yiyeceğiz. Kahvaltı edeceğiz. Tamam.
Hadi anne, azıcık daha.
Sabah kahvaltı etmedin mi yoksa sen?
Ben de etmedim.
Aa.
Ben kahvaltı yapmaktan nefret ediyorum.
Aferin. Ama kahvaltı çok önemli. Niye böyle diyorsunuz?
Edemedim. Çünkü annem kahvaltı yapıyor.
Olsun bazen.
Uyudu bir de. Ben yedim.
Aferin. Aferin.
Ben araba sürücü istedim.
Tamam. Evet, mızıkası olanlar tekrar.
Araba şurubu içti.
Mızıkalar ağızda. İşte dedikodu yok orada. Yakaladım, ne söylüyorsun?
<laughs> Araba şurubu içti.
Ya yapabilir.
Arkadaşlar bakın. Son bir iki dakika daha dayanın. Bir bu tarafa bakar mısınız? Herkes bir bu tarafa bakar mı? Bakın şimdi. Mızıkası olanlar, mızıkacılar. Üfleyin, bir ses çıkarın bakayım. Bir dışarı doğru üfleyin. Güçlü, güçlü mızıka. Dışarı doğru güçlü. Üfle, üfle. Evet. Cem Bey de yardım ediyordun bana. 1, 2, 3 yapıyorum. Bas, bas, don. Evet. Bas, bas, don. Güzel. Cem Bey, yardım et bana. 1, 2, 3. Evet, süper. 1, 2, 3. Harika. 3. Çok güzel. Siz ses çıkarın mızıka. Mızıka niye ses duymuyorum? Söyle. Ne oldu?
Nereye git oğlum? Hadi hadi git.
Hayır hayır, otur. Bir 5 dakikamız daha var.
Benim karnım aç.
Tamam, birazdan. Az kaldı. Başlıyoruz şimdi. Bir kere şunu düzgün yapalım. Mızıkalar ağızda, mızıkalar. Bir göreyim mızıkaları. Bir ses çıkarın. Mızıkalardan hiç ses çıkmıyor ya. Oo. Bakayım. Tamam. Şimdi davul haftaya sonra o. Bu hafta yok.
Onları versene. Çantamda kaldı.
Evet, şimdi tamam, mızıkaları kaldırın. Kaldırın mızıkaları. Kapatın, koyun kutusuna.